Merhaba arkadaşlar, Gece Gündüz Minecraft oynuyoruzdan herkese merhaba diyerek başlamak istiyorum. Ee, bugün daha ilk bölümümüzde sizlerle e, Survival yani hayatta kalma modunu oynayacağız. Yeni bir dünya yarat diyoruz ve hemen dünyamızın ismini yazıyoruz. Gece Gündüz Minecraft oynuyoruz. Şimdi oyun modu hayatta kalma, yani İngilizce ise sizde e, Survival mod. Yapılar oluşturuyor açık dünya varsayılan. Ee, yeni dünyamızı yarat diyoruz ve yaklaşık yedi sekiz saniyede dünyamız oluşuyor arkadaşlar. Bakalım ilk bak nerede başlayacağız. Ee, bu bölümde size Survival modda neden bahsedeceğim derseniz eğer, e, ilk gün neler yapacağız bunlar hakkında size birkaç bilgi vermek istiyorum. Şu anda bayağı e, nasıl diyeyim, yani hayvanlı yere geldik. Şimdi arkadaşlar şansıma koyun çıktı. Hemen gece uyumak için şurada üç tane ayırayım kendime. Koyunlar biraz kaçıyor çünkü e, hayvanları ya da canlıları öldürmek için e, kılıç kullanmamız ya da ok kullanmamız lazım. Elle çok güç vermiyor ya da başka bir biçimde fark etmez. Çok güzel yere geldik diyebilirim arkadaşlar, ev yapmak için ama sadece. Şimdi şunları, şunu da öldürelim yeter. Çünkü üç tane yetiyor arkadaşlar. Şimdi ise nereye geldik? Bal kabaklarının olduğu bir yere arkadaşlar. Bu bal kabakları ne işe yarıyor derseniz, ekip büyüte daha fazla yapabiliyorsunuz. İçine ışık koyup şekiller oluşturabiliyorsunuz ya da şu gördüğünüz zombilere gözükmememiz gereken kafataslı şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kafamıza takabiliyoruz. Bu şekilde geceleri zombilere gözükmeyiz arkadaşlar. Fakat şimdi rahat olabilmemiz için çıkartalım. İlk olarak beş tane odun keseceğim ben arkadaşlar. Güzel bir yere geldik dikkat ederseniz. Yani benim sevdiğim yerler buralar diyeyim size. Fakat tabi buralar şeyden yoksun. Hani sudan diyeyim ya da madenlerden yoksun bir yer gibi gözüküyor. Sudan zaten yoksun da madenlerden yoksun gibi gözüküyor. Elle çok kesemiyoruz arkadaşlar dikkat ettiyseniz. Fakat yapacak bir şey yok. İlk başlarda böyle kendi bileğimizin hakkıyla yapıyoruz her şeyi. Şimdi ağaç arıyorum arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz su hiç yok ve e, biraz şey vurmuş buralara, kar yağmış. Zaten çoğunlukla ilk başladığınız bölümlerde kar yağar. Bana hep öyle oldu kısaca diyeyim yani çoğunlukla. Şimdi ağaçların olduğu bölüme geldim hafif hafif. Şurada su var. Gördüğünüz buz tutmuş sular arkadaşlar. Şimdi Hemen şu ağacı da keseyim. beş demiştim ama ağaç kıtlığından ötürü şuradakilerin hepsini toplayayım yani. Fakat balta ile ağaçları hızlı kesiyoruz arkadaşlar. Mesela e, kazmayla da şeyleri, maden taşlarını hızlı kesiyoruz. E, eğer kürekle de şu toprakları, çakılları, taşlarını ya da kumları hızlı kesiyoruz arkadaşlar. Yalnız aşırı derecede ağaç azlığı dikkatimi çekti. Fakat madenler var. Madenler var arkadaşlar. Şimdi sekiz tane yaptık. sekiz taneyi nasıl kullanırım diye düşünüyordum. Fakat daha yapmaya karar verdim. Çünkü ağaçtan yoksun bir yer. Eğer arkadaşlar ağaçtan yoksun olmayan bir yerde olsaydınız ne yapacaktınız? Şimdi onu göstereceğim. beş tane de bırakacaktınız ve ne yapacaktınız? Özür göreceğiz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen ağaç olan bir yeri bulalım. Şu düzlükleri aklımıza tutalım arkadaşlar da sonra bize lazım olur. Çünkü çok düz alan ve ev için güzel bir alan gerçekten. Arkadaşlar ağaç böyle taktik bulacağız artık. O yüzden hemen yapmamız gereken şeyleri gösteriyorum. İlk baş bütün aldığımız odunları ahşap keresteye dönüştürüyoruz. Ardından odunları yirmi altı tanesini on üçe bölüp şu şekilde e, çubuklar yapıyoruz. Ve ardından kendimize bir crafting table yapalım. Yani eşyaları dönüştürmek için altı kareli madde. Şimdi yapacağımız şey ise arkadaşlar, bir dakika göstereceğim. Bir balta yapacağız. Şu şekilde şekline uygun bir balta. Bu balta e, ağaçları hızlı kesmemiz konusunda bize çok yardımcı olacak. Bakın iyi bir şeye denk geldik ve dikkat ettiyseniz şu anda hızlı kesiyoruz. Yani olduğundan çok daha hızlı kesiyoruz. Elle olduğundan. Ve yani ağaç bakımından nasıl bir yere geldik anlamadım. Evet, keşke bal kabaklarının aklımdan geçti birkaç tane daha alsaydım. Hemen şunu götüreyim yanımda da israf olmasın. Hafif hafif hava kararıyor dikkat ettiyseniz arkadaşlar. O yüzden ben hemen zaman kaybetmeden şurada ağaç mağaç var yok fark etmez. Bir madene girip iki üç tane kömür bulacağım. Geceleri karanlık olmasın diye. Arkadaşlar tabi bunca ev yaptıktan sonra aklımıza tutmak zor olabilir. Bunlar için de haritalarımız da mevcut. Bakın koyunların olduğu bir yere geldik. Şu ağacı da son bir keseyim.
O yüzden arkadaşlar harita yapmayı falan diğer maplerde hepsini anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar biraz birkaç şeye değineceğim. Yani ağaçları keserken. Şimdi Survival modda birkaç bölüm geçireceğimiz için arkadaşlar sizden rica ediyorum. E, yorum olarak lütfen yazın. Deyin ki bir dahaki bölümümüzde şunu yapar mısınız? Ki emin olun ki o bölüm olmasa bile ertesi bölümde onu kesinlikle açıklayacağız sizlere arkadaşlar. Yani bundan kesin bir şekilde emin olabilirsiniz. Çünkü günde bir video çıkartırım diye tahmin ediyorum. Ya işim çıkarsa iki gün, yani iki günde bir video da olabilir tabi. Yani biraz yani insanların özel hayatları diye bir şey de var. Yalnız arkadaşlar şurada size bir şey göstermek istiyorum. Dikkatimi çekti. Bakın. Bir lavların olduğu bir yerdeyiz. Nasıl bir yere geldim hiçbir fikrim yok gerçekten. Burada da lavlar var arkadaşlar. Mesela bakın. Şunu hafif kovalarsam. Daha yeni geldiğime rağmen bir lavları orada. Bakın şimdi. Bakın lav, lava atacağım onu ve yandı. Tabii tam <laughs> öldükten sonra yandı ama sonuçta yanıyor. Bakın lavlar. Nasıl çıktı oraya gerçekten hiçbir fikrim yok. Çünkü bu dünyada o kadar çok değişik şeylerle karşılaşıyoruz ki. Mesela bakın kahverengi bir koyun. Yalan atmayayım size, ilk defa görüyorum. Beyaz, gri falan gördüm yani ama kahverengi ilk defa. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsun sen derseniz, şu anda maden arıyorum fakat o kadar yoksun bir yere düştüm ki sevinmiştim. Şimdi de üzülüyorum gerçekten. Fakat aradığım madeni de buldum. Bakın arkadaşlar bunlar demir, şunlar da kömür. Sen beş dakikada onları halledeceğim sizlere. Bakın hemen bir tane şey yapalım. Şu gördüğünüz bir tahta kazma. Bu şimdiki işimizi görür. Bunu evet arkadaşlar biraz kamerada birkaç ayar eksikliği oluştu fakat özür dileriz. Tamam, neyse biraz da devam edelim. Şimdi bunları şu demirden yapacağımız şeylerle yapacağız. O yüzden şunları kıralım. Çünkü bazı maddeleri mesela demir demir kazmayla, bazılarını da e, taştan olan kazmayla kırabiliyoruz. Mesela bunları taştan olan şimdi kırdığım kazmalarla yapacağım. Evet, şimdi şu kömürleri de temizleyelim arkadaşlar. Ve hemen evimize gitme vakti. Bakın bu madene üstüne hemen çıkabiliriz. Rahatlık olur. Ben bunu tercih ederim. Dört tane bizim işimizi rahat görür arkadaşlar. Hatta bir tane daha yapalım da. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. Şimdi yedinci de yaptık. Yeter bu kadar. Şimdi hemen şunlardan bir tane kazma yapalım. Size göstereyim. Mesela temin şu kazmalarla kıramadık. Tahta kazmalarla. Fakat taş kazmalarla hemen kıracağız. Bu arada bunları neden yapıyorum? Evimin temellerini atmak için bunları yapıyorum. Tamam arkadaşlar. İşimiz şimdi halloldu. Hemen bakın bundan kırabiliyoruz.
Bakın. Şunda bunları daha hızlı kırarız. Tabi geliştirdikçe en gelişmiş elmas kesinlikle daha hızlı kırıyoruz arkadaşlar. Yalnız gece olmadan benim hemen evime dönmem lazım. Bakın biraz daha demir çıktı hatta.
Hmm, koyayım.
Cem küfür etme arkadaşım oradan. <laughs> Yani duyuluyor olabilir. Lütfen izleyenlerimize. Lütfen. Evet arkadaşlar, daha sabah fakat çok hızlı bir şekilde hemen şunları tahtayla da e, kumları, ay pardon kazmayla da daha doğrusu bir dakika ismini <laughs> bir an hatırlayamadım. Kürekle de şeyleri çok hızlı yapabiliyoruz. Kırabiliyoruz. E, şu gördüğünüz kumları ya da işte bu gördüğünüz topraklar ya da çakıl taşlarını çok hızlı bir şekilde kırabilirsiniz. Bakın çok iyi bir yerle temizleme yapıyorum. Şu an çok da iyi temizledik yani. Bakın şu anda kar topları çıkmış. Bu oyunun tabi online modu da var. Yani multiplayer arkadaşlarınızla kendi dünyanızı da yaratabiliyorsunuz. Hemen şurada hızlı bir şekilde şunları halletmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü vaktimiz azaldı. Her an gece olabilir ve bir günü aşmış oluruz. Yalnız bu arada denizin oradaymışız. Onu da fark ettim ve o kadar güzel bir yere gelmişiz ki maden var, deniz var. Ne ararsan var ya. Çok güzel bir yere gelmişiz yani gerçekten. Yani çok beğendiğim bir yere geldik. Şu yalnız nişanı biraz aşağı alalım ki şu e, gördüğünüz bunlar nasıl isim vereyim, karları kırmakla uğraşmasın karakterimiz. Yani derinlemesine ben giriyorum. Çünkü ikinci, üçüncü altmış dörtlüyü de yapıp bırakacağım. Arkadaşlar şimdi geldik üstü kırma bölümüne. Dakikalar on biri gösteriyor. Yani biraz haber spikeri gibi oldum ama nasıl maç spikeri on biri gösteriyor ve gece oluyor arkadaşlar. Hemen hızlı evimi yapıyorum. Evet, Minecraft oynuyoruz gece gündüz bölümünün artık sonlarına yaklaştık mı derseniz hayır, daha yaklaşmadık. Evimizde yapacak o kadar işimiz var ki. Aylak değiliz biz arkadaşlar, evde oturmayacağız, yatmayacağız, uyumayacağız. Tamam arkadaşlar, hemen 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 evimizi yapalım ve hemen hemen başlayalım. Eğer yetmezse arkadaşlar şu tahtaları kalasa çevirip yapacağım. Fakat çok minnacık bir ev yapın ki zamandan kaybetmeyin arkadaşlar ya. Sanki biraz orada burada zaman kaybettim. Ağaç yoksulluğundan ağaç ararken zaman kaybettim gibi geliyor bana. Şu küçük, biraz bayağı küçük oldu bu ya ama işimizi gör arkadaşlar. iki üç günlük yeter ya. Yarın büyütürsünüz, öyle diyeyim. Yarın büyütün.
Bakın arkadaşlar, iki kat daha çıkacağım. Üç katta da oluyor ama iki kat, bir kat daha iyi oluyor. Hemen şu şekilde daha hızlı yapabilirsiniz. Çünkü hava kararıyor ve artık zombiler gelecek. Hemen hızlı davranalım. Şimdi bu taşı niye tercih ettim? Çünkü çatıyı yapmak taşlarla çok kolay olacak. Eğer kumla evin dışını yapmaya çalışırsanız olmaz. Tabii kum taşları var. Onlarla yapabilirsiniz. Evimi aşırı derecede küçük yaptığım için çok rahat yetti arkadaşlar. Hemen üst katları da kapatalım. Çünkü artık zombiler gelmeye başladı. Şimdi dikkat ettiyseniz karanlık oldu arkadaşlar. Hemen bir crafting yapmamız lazım. Yoksa hiçbir şey yapamayız. Biz bir iç, biz bir iç oluruz arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz şunu alalım arkadaşlar. Kömürümüz de şu şekilde sekiz tane bizim işimizi görür. Kömürümüz kalsın. Hemen şuraları aydınlatma. Hatta yetti, bu kadar bile yetti. Arkadaşlar şimdi size ne anlatayım diye düşündüm de yatak, eğer yatak yapamazsanız ne yapacağınıza da şimdi değiniyorum. Yatak mantığı da bu şekilde. Yatağa yattığınızda beş altı saniye içinde sabah oluyor. Şu kareye olmuyor. Şu şekilde yerleştirmeniz lazım. Şu şekilde düz durup. Bir dakika. <laughs> Olmadı. Nedense anlamadım. Ha, şu şekilde. Tamam. Arada öyle aksilikler oluyor. Şimdi farz edelim ki arkadaşlar siz yün bulamadınız. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar hiç zaman kaybetmeyin. Hemen bir kendinize maden yapın. Şu şekilde ikili çalışmanız sizin için daha yararlı. Hemen bir maden yapın arkadaşlar. Bakın belki bakın şu gördüğünüz de şunlarla kıracağımız çakıl taşları. Bu şekilde işte ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Çift taraflı. Neden çift taraflı dedim? Yukarı çıkmak için çok rahat olur. Bakın yukarı şu şekilde çıkın ki diğer taraf boş kalsın. Bir dahaki gelişinizde e, çit yap, pardon merdiven yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar. Bir de bal kabağını göstereyim. Diğerki bölümlerimizde neler yapacağız diye sizlerden yardım alacağız demiştim. Yorum olarak lütfen istediğiniz şeyleri yazın. Mesela bakın şunu da göstereyim. Bakın yine aydınlık oldu içerisi. Bu şekilde arkadaşlar, yalnız düştük. Ee, işte bu şekilde güzel şeyler yaparsınız. Ve son bir son daha aklıma geldi. Hep böyle oluyor ama yapacak bir şey yok. Hemen şunu koyalım. Fırınımız. Fırınımızın altına şunu koyup eğer demirci böyle koyarsak, eğer buraya kumu koyarsanız e, cam olur. Çünkü ben şu anda daha yapmadım. Eğer eti koyarsanız pişer, daha çok can verir. Bakın demir külçesi oldu. Eğer craftinglerde hep böyle görürsünüz diyebilirsiniz, bunlar bulunmuyor falan, bu şekilde. Bunların hepsini Minecraft Wiki'nin crafting sitesinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir dahaki bölümler için yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi günler, tatlı günler, güzel günler arkadaşlar.